Ben tatile geldim, Bodrum.
Efendim?
Tatili, tatili.
Tatile geldi.
Aha, Bodrum. Bodrum, Bodrum.
Bodrum. Ha.
Bodrum. Bodrum, Bodrum.
Biliyorum, Bodrum.
I know.
Hepimiz biliyoruz ki Bodrum. Ne gülüyorsunuz?
Hmm.
Bodrum, evet. Nereden geldin?
Hotel. Bir defa söyle bana.
Hayır, hayır.
Ha?
Senin ülken, memleketin, doğduğun yer.
Sen çok koş konuşuyorsun.
Hızlı konuşuyorsun.
Koş konuşuyor.
Çok koş bir de. Koş konuşuyorsun diyor.
Hayır, hızlı konuşuyorsun diyor.
Koş konuşuyor, boş konuşuyor. Hadi boş ver.
Tamam.
Nereden geldin? Ülken, senin doğduğun ülke.
Hmm.
Nerelisin? Nerelisin? Memleket nere?
Bodrum.
Çok iyi ya.
Neden ya?
Aşkım İrlanda.
Neden ya?
Nerelisin İrlanda?
İrlanda. Oh, ben İrlanda.
Ha?
Evet.
İrlanda'nın neresinden?
Kerry Tree.
Bravo aşkım.
Efendim?
Charlie.
Ha?
Ah, evet.
İçinden yani.
Evet. Hayır.
Dışından. İrlanda'nın içinden.
Evet.
Ha.
Ha.
Dublin'e uzak mı yakın mı?
Yok, Dublin biliyorsun.
Dublin bilmem mi? Benim anne tarafı Dublin'lidir.
Senin anne Dublin.
Annem Dublinlidir.
Neden?
Efendim?
Neden?
Neden derken?
Senin anne...
Dublin'in içinden, Cumhuriyet Caddesi'nden biz şaka yapıyor.
Yok. Oh, tamam. Anladım.
Ha, annem Dublinli değil. Annem aslında Manchester'lıdır.
Manchester?
Manchester.
Ben İrlanda. Evet.
Eyvallah.
Aa.
Eyvallah.
<laughs>
Ben de Lizbonluyum. Lizbon doğma büyüme.
Aa.
Lizbon'un içinden.
Güzel.
Çok güzeldir. Hiç görmedim.
Oh.
Ama orada doğdum.
<laughs> Yalancı.
Aferin aşkıma. Aferin aşkıma.
Çözdü hemen. Tamam, tamam, hadi tamam. Güldük, eğlendik. Şaka bitti. Tamam.
Tamam.
Bravo. Bravo aşkım.
Devam aşkım, devam bir tanem.
Ah! İlkay!
Devam aşkım, bravo. Bravo.
Ben çok kızgın İlkay. Çok kızgın.
Hadi aşkım, hadi bebeğim. Aferin bebeğime.
Kaç dakika var?
Aferin aşkıma.
Devam et.
Aferin.
Aa, bayılıyorum.
Bravo aşkım. Devam. Bravo. Hadi aşkım. Aslanım benim. Hadi yürü be. Kim tutar seni?
Sus be!
Yürü aşkım.
Sus be! Sus!
Konuşma!
Karışma! Olmuyor ha, olmuyor. Çabuk, çabuk. Olmuyor ha. Olmuyor.
İlker Bey!
Ha. Tek tek.
Var mı?
Pardon, pardon.
Birer birer. Bravo. Bravo.
Bitti.
Bravo aşkım. Yaptın aşkım. Yaptın bebeğim. Yaptın. Yaptın.
İlker Bey, ister misin ben şarkı söyle sana? İster... Ama...
Söyle.
Ama biraz ayıp. Biraz.
Ayıp mı?
Ama güzel. Tamam mı?
Ayıp derken kulağımdan öp beni vardır.
Ben sana dedim mi?
Evet, buyurun.
Ya da neremi neremi.
Sahne sizin.
Şimdi.
Şimdi.
Tamam. Hamam taşını gümüşten, barara yeni çıkmış o işten. Beni beni pavyon alıştırak seni enişten. Ya alim ya Allah. Dolu dolu kızlar ya alim ya Allah. Baran taran tan tara dara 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 da dara da la ra ra da dara da dara ra da dara da ra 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 da ra ra. Hamam taşını gümüşten, barara yeni çıkmış o işten. Beni beni pavyon alıştırak seni enişten. Ya alim ya Allah. Dolu dolu kızlar ya alim ya Allah. <laughs> Güzel mi?
Bu stüdyoya da her şeye müsaade ederim. Ama eniştem hakkında bir daha.
Ay ay. Türk yemeği biliyor musun? Yemek yapıyor musun?
Evet, mercimek. Evet, çorba.
Başka?
Küfür Suriye. Köfte, küfür Suriye. Ben çok seviyorum köfte Suriye.
Ne o?
Küfür Suriye mı?
Efendim?
Küfür Suriye.
Evet.
Evet. Küfür Suriye. <laughs> Ve köfte. Baklava, ben çok seviyorum baklava. Ama bilmiyorum yapacağım.
Kuru fasulye yapıyor musun?
Evet.
Hah, nasıl yapıyorsun? Bir anlat.
Ben yalancı.
Yandı şimdi. Ben yalancı diyor.
Ben yalan.
Hemen pes ediyor değil mi? Acayip saf ya.
İyi niyetli ya, çok iyi niyetli.
İyi niyetinden kaynaklanıyor.
Yok bak.
Bir dakika.
Köfte yapacağım, tamam mı?
Hayır hayır. Kuru fasulye.
Yok, bilmiyorum valla. Ben yalan söyle sana.
Niye? Niye?
Özür dilerim. İlker Bey, özür dilerim.
Aşkım benim.
Yo, bunu kabul edemem.
Efendim?
Efendim yok.
Tamam, özür dilerim.
Hayır, niye bana yalan söylüyorsun?
Ama mercimek yapacağım.
Hayır, onu sormuyorum. Niye kuru fasulye? Bir dakika.
Tamam ben...
Bir dakika.
Tamam.
Niye kuru fasulye konusunda bana yalan söyledin?
Ne anlatayım sana? Ne yap ya? Anladın ya? Ben biliyorum ama ne anlatayım sana?
Nasıl anlatayım diyor yani.
İlker Bey. Bak, water, kuru fasulye beans in the water. Then you get tomato sauce, you take it, you put it in the pan. Ooh, 3 hours.
Helal. Aşkım benim, helal olsun. Aşkımsın. Anlatamadı ya şimdi derdini ona kendine.
Aynen aynen aynen.
Aynen.